Arkadaşlar hepinize merhabalar. Deneme deposu yayınlarında altıncı denemenin çözümleriyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hazırsanız birinci soruyla başlayalım. Bir Px polinomu için eşitliği geçerlidir. Buna göre bir, iki, üç, dört sorularından hangi ikisinin cevapları aynıdır diye sorulmuş. Şimdi gençler bakın burada sağ tarafa baktığımız zaman birinci dereceden bir polinom var. O zaman bizim bu iki polinomumuzun da birinci dereceden olması gerekir. Gelin biz Px polinomunu birinci dereceden şöyle seçelim. Ax artı b şeklinde. Buradan Px artı bir polinomunu yazarsak ne diyeceğiz? A çarpı x artı bir artı b şeklinde yazmamız gerekir. Burada a'yı da içeriye dağıtalım. Bakın ax artı a artı b şeklinde gelmesi gerekir. Şimdi biz px ile px artı bir polinomunu topladığımız zaman buradaki ifademize eşit olacakmış. Hemen toplayalım o zaman. Bakın burada ax ile ax'i toplarsam iki tane ax gelecek. Sabit terimlerimizi de toplayalım. Bakın buradan b, b daha artı iki b gelecek. Bir de burada a sayımız var. Bu ifademizin sonucu ne gelecekmiş? dört x artı altı. Şimdi aynı dereceli terimlerin katsayıları birbirine eşit olmalı. O zaman iki a ifadesi dörtten buradan a'yı iki olarak bulurum. Ee, burada a'yı yerine yazarsam iki b artı iki ifadesi eşittir altı. ikiyi karşıya gönderirsem iki b eşittir dört. B'yi de yine iki olarak bulmuş oldum. O zaman ben Px polinomunu buldum. Bakın burada Px polinomunu bir yazayım. Px ifadesi eşittir. A gördüğüm yere iki yazarsam buradan iki x, B yerine de iki yazıyorum. Px'imizi iki x artı iki olarak bulmuş olduk. Şimdi ne diyor? Px polinomunun baş katsayısı. Baş katsayısı neydi? En büyük dereceli terimin önündeki katsayımız. Yani bunun cevabı kaç gelecekmiş? iki. Şimdi şuna geldim. Px polinomunun sabit terimi. Sabit terim neydi? X gördüğümüz yere sıfır yazıyorduk. O zaman burası sıfır oldu. P sıfır değeri iki geldi. Yani ikinci öncülün cevabı da iki geldi. Üçüncü öncüle bakalım. Px polinomunun derecesi. Px polinomumuzun derecesi bir geldi. O zaman bunun yerine bir yazıyorum. Px polinomunun katsayılar toplamı. Katsayılar toplamı için biz x gördüğümüz yere bir yazıyorduk. bir yazarsam buradan P bir değerini iki artı ikiden dört olarak bulurum. Bunun cevabı da dört geldi. Bize hangi ikisinin cevabı aynıdır diye sormuştu. O zaman bir ve ikinin cevabı aynı geldi. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. İkinci soruda Px üçüncü dereceden bir polinom olmak üzere eşitlikleri veriliyor. Buna göre P eksi bir kaçtır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar bizim burada Px polinomunun sıfırlarına baktığımız zaman bir tanesi iki, diğeri eksi üç. Bakın burada da P iki değerini vermiş. Zaten biz P iki değerinin kaça eşit olduğunu biliyoruz? sıfır. O zaman biz bunun yerine şunu yazabiliriz. Yani P sıfır yazabiliriz. Şu ifademiz sıfır çünkü. P sıfır değeri de kaç gelecekmiş? sıfır. Şimdi biz bu ifademizin köklerini bildiğimiz için ve üçüncü dereceden olduğu için bu Px polinomunu şöyle yazabiliriz. A çarpı, bakın kökümüz iki olacak şekilde şöyle x eksi iki çarpı, buradan kökümüz eksi üç gelecek şekilde şöyle x artı üç diyelim. Buradan kökümüz de sıfır gelmesini istiyoruz. Yani bir de x çarpanı gelmesi gerekir. Bu a'yı da neden yazdık? Baş katsayısını bilmiyoruz. Peki onu nasıl bulacağız? Bakın şurada P bir ifadesiyle bulabiliriz. X gördüğümüz yere gelin bir yazalım. P bir eşittir a çarpı. Burada bir yazarsam Eksi bir gelecektir. Burada bir yazıyorum. dört geldi. Burada bir yazarsam yine bir geldi. Eşittir on iki diyorum. Şimdi burayı çarptığımız zaman eksi dört tane a ifadesi eşittir on iki. Her iki tarafı eksi dörde bölersem buradan a değerini eksi üç olarak bulmuş olurum. Şimdi a'yı da bulduysak arkadaşlar onu yerine yazalım. Bakın px'imiz ne geldi? Eksi üç çarpı x eksi iki çarpı x artı üç çarpı x şeklinde gelmesi gerekir. Bize p eksi bir sorulmuş. Hemen x gördüğümüz yere eksi bir yazalım. Buradan eksi üç geldi. Buradan da yine aynı şekilde eksi üç. Eksi bir yazarsam burası iki yapacaktır. Burada ise eksi bir geleceğini söyleyebiliriz. Şimdi çarpalım burayı. Bakın burada eksi eksi artı yaptı. üç kere üç dokuz. dokuz kere iki on sekiz. Eksi bir ile çarparsam doğru cevabımızın eksi on sekiz yani B seçeneği geleceğini söyleyebiliriz. Üçüncü soruda birinci dereceden bir px polinomu için p iki x polinomunun px polinomu ile bölümünden elde edilen bölüm ve kalanın toplamı altıdır. P bir eşittir eksi bir olduğuna göre P dört kaçtır diye sorulmuş. Burada dikkat etmemiz gereken bakın birinci dereceden bir px polinomu diyor. Hemen biz bir yazalım px polinomunu o zaman. Bakın ax artı b şeklinde birinci dereceden bir polinom yazdık. Şimdi bir de bize p iki x lazım. O zaman p iki x'i oluşturayım. Burada x gördüğüm yere iki x yazacağım. Ee, ne geldi gençler? iki tane ax artı b şeklinde geldi. Diyor ki p iki x polinomunun px ile e, bölümünden elde edilen bölüm ve kalan toplamı demiş. Hemen bölelim. Bakın ne gelecek? iki tane ax artı b'yi biz kime böleceğiz? Ax artı b'yi. Burayı kaçla çarpıyorum? iki ile. Buradan ne geldi? Ax artı iki b ifadesi geldi. Eksi ile çarptığım zaman buradan ax'ler birbirini götürür. Burası eksi iki b gelecek. E, b eklersem bize eksi b'yi verir. Ne demişti bize? Bölüm ve kalanın toplamı altıdır. Burası bölümümüz, şurası da kalanımız. O zaman yerine yazalım. iki eksi b ifadesinin toplamı altı gelmiş. Eksi b'yi diğer tarafa atayım. altıyı da bu tarafa. iki eksi altı, iki eksi altı bu eşittir b gelecek. Burayı çıkarttığımız zaman eksi dört ifadesi b'ye eşit olur. Şimdi gelelim b'yi yerine yazalım. Bakın px eşittir ax eksi dört geldi. Biz neyi biliyoruz? Bir de p biri biliyoruz. Hemen x gördüğümüz yere bir yazalım. Bakın ne gelecek? P bir eşittir a eksi dört gelecek. Bunun sonucu kaç gelmiş? Eksi bir. Hemen yerine yazdım. Eksi dördü karşıya atarsam buradan a değerini üç olarak bulmuş olurum. Şimdi biz px polinomunu oluşturduk o zaman. Bakın px'imiz ne geldi? üç tane x eksi dört geldi. Bize kimi sormuş? P dördü. Hemen x gördüğümüz yere dört yazalım. P dört eşittir dört kere üçten burası on iki geldi. Eksi dört diyorum. Çıkarttığımız zaman doğru cevabımızın sekiz yani A seçeneği geleceğini söyleyebiliriz. Dördüncü soruda A bir reel sayı olmak üzere Px polinomu veriliyor. Px eksi P bir polinomunun x ile tam bölünebildiğine göre P A kaçtır diye sorulmuş. Tam bölünebildiğine göre bu ifadeyi sıfıra eşitleyip bunu polinomda yerine yazıyorduk arkadaşlar. Bakın burada yerine yazarsam ne gelecektir? P sıfır eksi P bir ifadesi tam bölünebildiği için sıfır gelir. Bakın burada P biri karşıya atarsak P sıfır değeri eşittir P bir olarak bir tane eşitlik bulduk.
Şimdi gelin P sıfır ve P biri bulmaya çalışalım. Hemen x gördüğüm yere bir yazıyorum. Bakın burada bir yazarsam bir eksi a artı üç artı a ifadesi gelecek. Eksi a ile artı a birbirini götürürse buradan P bir değerini dört olarak bulmuş olurum. Şimdi gelin bir de P sıfırı bulalım. P sıfır eşittir. Burada sıfır yazarsam bütün x'li terimlerimiz gidecek. P sıfır değeri direkt a'ya eşit olacak. Biz ne bulmuştuk? P sıfır eşittir P bir. O zaman buradan A değerini biz dört olarak bulmuş oluruz. Şimdi A'yı dört olarak bulduysak bize sorulan neydi? P dört. Burada da A değerini yerine yazalım. Sonra P dördü bulalım. Bakın P X eşittir diyorum. X küp eksi A'yı dört olarak bulmuştum. dört tane x kare artı üç x artı dört gelecek. Şimdi x gördüğümüz yere dört yazalım. P dört ifadesi dördün küpü bize altmış dördü verir. Burada da on altı çarpı dört yine altmış dört gelecek. Şöyle eksi altmış dört artı dört kere üç on iki artı dört gelecek. Eksi altmış dört ile artı altmış dört birbirini götürsün. on ikiye dört eklersem doğru cevabımızın on altı geleceğini söyleyebiliriz. beşinci soruda K ve L ifadeleri veriliyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi K artı L ifadesinin çarpanlarından biridir diye sorulmuş. Şimdi burada arkadaşlar bir hatırlatmayla başlayayım. Biz x eksi y'nin karesi ile y eksi x'in karesinin aynı şeyler olduğunu biliyoruz. Yani burada işaret değiştirdiğimiz zaman herhangi bir sıkıntı olmuyordu. Şimdi o zaman bakın k artı l ifadesini yazarken ben bu kareleri olan ifadeleri işaret değiştirerek yazayım. Yani şöyle yazmak istiyorum. B eksi a'nın karesi çarpı B C gelecek. Şöyle b eksi c artı diyorum. L'yi yazarsam buradan da b eksi c'nin karesi çarpı b eksi a şeklinde gelmesi gerekir. Şimdi burada iki ifadeye baktığımız zaman ikisinde de ortak terimler var. Burada b eksi a var. Burada da b eksi a var. O zaman b eksi a ortak parantezine alabiliriz. Aynı şekilde bakın burada da b eksi c var. Burada da b eksi c var. Bir de b eksi c'nin parantezine alalım. Şimdi buradan artık yazmaya başlayalım. Biz b eksi a'nın bir tanesini aldıysak o zaman bir tane b eksi a yazacağız. Buradan b, b eksi c'yi almıştık zaten, onu yazmamıza gerek yok. Artı diyorum. Buradan b eksi c'nin bir tanesini aldığımız için bir tane b eksi c kalacak. Zaten b eksi a'yı aldığımız için bir daha yazmaya gerek yok. Şimdi düzenleyelim tekrardan. Bakın buradan ne geldi? B eksi a, b eksi c. Burayı düzenlersem b, b daha iki tane b gelecek. Eksi a eksi c. Şimdi şıklara baktığımız zaman böyle bir çarpan yok. Ama biz bunu şöyle yapabiliriz. Buradaki ifademizi eksiyle çarparız. Mesela bir tanesine dağıtırız. Biz bunu şöyle yazarız. A eksi B, B eksi C. E, buradan ne gelecek? Eksiyle çarptığımız için A eksi iki B artı C şeklinde gelecek. Bu da şıklara baktığımız zaman bakın şu çarpanımız var. Doğru cevabımızın D seçeneği olduğunu söyleyebiliriz. Altıncı soruda x çarpı y eşittir dört olduğuna göre k ifadesi verilmiş. K eşittir bir bölü iki olduğunda aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur diye bize sorulmuş. Bakın burada hemen payda eşitleyelim. Burayı y artı iki ile burayı da x artı iki ile çarpayım. Yukarısı ne geldi gençler? Y artı iki artı şöyle x artı iki. Paydadaki ifademizi de çarpalım. Bakın x çarpı y gelecek. Hemen şöyle kesir çizgisini çizeyim. X çarpı y.
E, burayı çarparsam buradan iki tane y gelecek. iki ile x'i çarptım. iki x artı iki kere ikiden şöyle dört geleceğini söyleyebiliriz. Şimdi yukarıyı da bir düzenleyelim. K ifadesi eşittir. Ne geldi? X artı y artı iki artı ikiden dört geldi. Şimdi biz burada x çarpı y gördüğümüz yere dört yazabiliriz. dört de buradan var. O zaman şöyle artı sekiz geldi. Hemen şuradan ekleyelim iki x artı iki y ifadesini. Şimdi bizim burada k ifademiz kaç geliyormuş? bir bölü iki olduğunda demiş. Hemen onu yerine yazayım. bir bölü iki eşittir diyorum. X artı y artı dört geldi. Aşağıya da iki parantezini alırsam iki parantezinde şöyle x artı y artı dört geleceğini söyleyebilirim. Şimdi gençler bakın burada şunu söylememiz gerekir. Eğer paydadaki ifademiz sıfırdan farklı olursa anca bu ifademiz ger- yani geçerli olacak. O zaman biz buradan şunu söyleyeceğiz. X artı y artı dört ifadesi farklıdır sıfır. Burada artı dört karşıya gönderirsem x artı y ifadesi farklı olmalıdır eksi dörtten. Bu da şıklara baktığımız zaman doğru cevabımızın D seçeneğinde olduğunu söylüyor. yedinci soruda aşağıda birer köşeleri ortak olan karelerden oluşan iki levha gösterilmiştir. Verilen uzunluklar birim cinsinden olduğuna göre sarı boyalı bölgenin alanının pembe boyalı bölgenin alanına oranı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şimdi sarı boyalı bölgenin alanını bulmak için şuradaki uzunluğumuzu bir bulalım arkadaşlar. Bakın bunun tamamı x birim uzunluğunda olduğu için biz şuradan bir birimini almışız. O zaman şu bölgemizin, yani şu çizdiğim kısmın uzunluğu ne gelecektir? X eksi bir. Aynı şekilde bakın burada da buranın tamamı x birimdi. Buradan ben bir birimini alırsam burası da ne gelecektir? X eksi bir birim. Şimdi ben diyorum ki bakın şu karalamış olduğum bölgenin alanı ne gelecek? X eksi birin parantez karesi. Ama biz sadece sarı bölgeyi istiyoruz. O zaman şurada ikinin karesini çıkartmamız gerekir. Bakın şu sarı bölgenin alanını yazıyorum. Ne gelecek? X eksi birin para-, parantez karesinden kimi çıkartacağım? Şuradaki minik kareyi, yani ikinin karesini çıkartacağım. Şimdi şuna geldim. Bakın buradaki tüm uzunluğumuz x birim. Ben buradan iki birim çıkartırsam şuradaki uzunluğum x eksi iki gelecek. Aynı şekilde burada da aynı şeyi yapıyorum. O zaman burası da x eksi iki birim geldi. Yine şuradaki tüm karalamış olduğum bölgenin alanı ne geldi gençler? X eksi ikinin parantez karesi. Ama şuradaki minik bir birimlik kareyi çıkartmam lazım. O zaman birin karesini çıkartıyorum. Şimdi bu ifadeleri bir açalım, düzenleyelim. Yukarıdan ne gelecektir? X kare eksi iki x artı bir gelecek. Yalnız burada ikinin karesi dört geldiği için hatta yazayım şöyle artı bir eksi dört şeklinde. Şimdi şurayı da açayım. X kare eksi dört x artı dört geldi. Buradan ne geldi? Eksi bir. Şimdi tekrar düzenleyelim isterseniz. Bakın x kare eksi iki x buradan ne geliyor? Eksi üç bölü diyorum. Burayı da düzenlersem x kare eksi dört x artı üç ifadesi gelecek. Yukarıyı çarpanlarına ayıralım. Şöyle eksi üçe artı bir diyeyim. Burası x'e x olsun. Çapraz çarptığım zaman şöyle çapraz çarptığım zaman eksi üç x Artı bir x topladım. Bana ortadaki ifadeyi verdi. Düz yazıyordum yalnız. X artı bir çarpı x eksi üç şeklinde yazmam gerekir. Bölü diyorum. Buradaki ifademizi de ayıralım. Şöyle eksi üçe eksi bir şeklinde yazıyorum. Burası da x'e x olsun. Bakın ne geldi? Eksi x. Buradan da eksi üç x. E, topladığım zaman ortadaki ifadeyi verdi. O zaman x eksi bir çarpı x eksi üç şeklinde gelecek. Bakın burada x eksi üçler birbirini götürsün. X artı bir bölü x eksi bir. Aradığımız cevap, şıklara baktığım zaman doğru cevabımızın A seçeneği olduğunu söyleyebiliriz. sekizinci soruda denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. Buna göre x bir eksi bir çarpı x iki eksi bir ifadesinin değeri kaçtır diye sorulmuş. Hemen şu verilen ifademizi bir düzenleyelim. Bakın iki üzeri x kare çarpı dördü ikinin karesi şeklinde yazmak istiyorum. ikinin karesinin eksi iki x'inci kuvveti eşittir otuz ikiyi de iki üzeri beş şeklinde yazabiliriz. Bakın bu ifadeyi tekrar düzenleyelim. iki üzeri x kare çarpı iki üzeri eksi dört x eşittir diyorum. iki üzeri beş şeklinde yazmamız gerekir. Biz üslü sayılardan biliyoruz ki tabanları aynı olan sayıları çarptığımız zaman üstlerini toplarız. O zaman ne gelecektir? iki üzeri x kare eksi dört x ifadesi eşittir iki üzeri beş. Peki bunlar birbirine eşitse ve tabanları da aynı ise o zaman üstlerinin de birbirine eşit olması gerekir. Yani x kare eksi dört x ifadesinin beşe eşit olması gerekir. beşi diğer tarafa atalım. X kare eksi dört x eksi beş eşittir sıfır. Çarpanlarını ayırırsak burası eksi beşe artı bir, x'e x şeklinde yazayım. Çapraz çarptığım zaman buradan ne geldi? Artı x, buradan eksi beş x topladım. Ortadaki ifadeyi verdi. O zaman şöyle yazabiliriz. X eksi beş çarpı x artı bir eşittir sıfır diyorum. Buradan köklerimiz ne gelecektir? Bir x eşittir beş gelecek. Biz mesela buna x bir diyelim. Ee, buradan da bir de x eşittir eksi bir. Buna da x iki diyelim. x biri bulduk. Hemen burada yerine yazalım. Bakın beş eksi birden ne geldi gençler? dört. Ee, x ikiyi de eksi bir olarak bulmuştum. Eksi bir eksi bir daha bize eksi iki verecek. Çarptığımız zaman doğru cevabımızın eksi sekiz geleceğini söyleyebiliriz. dokuzuncu soruda A bir reel sayı olmak üzere x değişkenine bağlı denklemi veriliyor. Buna göre bu denklemi sağlayan x değerlerinin toplamı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şimdi burada soldaki ifadeye baktığımız zaman arkadaşlar x eksi a'nın parantez karesi olduğunu görebiliyoruz. O zaman ifademizi bir düzenleyelim. Bakın x eksi a'nın parantez karesi eşittir mutlak değerce x eksi a'ya. Şimdi burada şunu yapacağız. Mutlak değerin içini sıfır yapan nokta bizim için kritik noktaydı. Bu kritik noktaya göre incelememiz gerekir. Bakın x'imizi bir a'dan büyük eşit olarak alalım. Bir de x'imizi a'dan küçük eşit olarak çözeceğiz. Şimdi x'imiz a'dan büyük eşit olduğu zaman burası ne gelecektir? X eksi a'nın karesi. Burası pozitif olarak çıkacaktır. Yani x eksi a şeklinde. Bu tarafa gönderirsem şöyle yapalım. Eksi parantezinde yine x eksi a eşittir sıfır gelir. Bakın burada x eksi a ortak parantezine alayım.
Buradan ne gelecektir? Bir tane x eksi a. Buradansa eksi bir gelecektir. Eşittir sıfır diyorum. Şimdi bunları ayrı ayrı sıfıra eşitlersem buradan bir x eşittir a olarak bulurum. Bir de x eşittir a artı bir şeklinde bulurum. İki tane kök buldum. Şimdi ikinci olarak şunu yapacağız. X'imiz a'dan küçük olduğu zaman nasıl oluyor? Bakın burada x'imiz a'dan küçük olduğu zaman ifademiz şöyle çıkacaktır. X eksi a'nın parantez karesi eşittir. Burası negatif olacağından dolayı eksili çıkacak. Yani şöyle gelecek. A eksi x şeklinde. Bunu da karşıya gönderirsek x eksi a'nın parantez karesi e, eksi değil artık artı x eksi a ifadesi eşittir sıfır. Yine aynı şekilde x eksi a'nın karesi parantezine pardon x eksi a parantezine alırsam buradan x eksi a gelecek. Buradan da artı bir geleceğini söyleyebiliriz. Eşittir sıfır diyorum. Şimdi ayrı ayrı sıfıra eşitlersem buradan x eşittir bir a geldi. Bir de x eşittir a eksi bir şeklinde geldi. Yalnız burada x'imizi a'dan küçük seçtiğimiz için şu kökümüzü alamayacağız. Yani x'imiz sadece a eksi bir gelecek. Bize ne demişti? X değerlerinin toplamını sormuştu. Hepsini toplayalım. A, bir tane a da buradan iki a artı bir geldi. Buradan da arkadaşlar değerleri toplarsak a eksi bir ile toplayacağız. Artı bir eksi bir birbirini götürürse topladığımız zaman üç a geleceğini söyleyebiliriz. onuncu soruda tanesi A T L olan bir üründen A artı altı tane alınan, alan bir esnaf bu ürünlerin tamamının tanesini otuz T L'den satarak toplamda üç yüz yirmi T L kar etmektedir. Bu esnafın e, alıp sattığı ürün sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar biz ne yapıyorduk? Satış fiyatından alış fiyatını çıkarttığımız zaman bize neyi veriyordu? Karımızı veriyordu. Şimdi o zaman biz ne kadar ürün satıyoruz? Toplam A artı altı tane. O zaman bunu diyeceğiz ki A artı altı tane ürünü ben ne kadardan satıyorum? Her birini otuz T L'den. Eksi diyorum. Bakın başta kaç tane ürün almıştım? E, tanesi A T L olan A artı altı tane. O zaman A çarpı şöyle A artı altı yazacağım. Bunu çıkarttığım zaman sonuç olarak üç yüz yirmi T L kar edeceğim. üç yüz yirmiye eşitliyorum. Şimdi burayı düzenleyelim. otuzu içeriye dağıtırsam otuz tane A artı yüz seksen eksi buradan ne gelecek? A kare yine aynı şekilde eksi altı tane A ifadesi eşittir üç yüz yirmi gelecek. Şimdi eşitliğimizi de düzenleyelim. Bakın buradaki A kareyi ben şöyle karşıya göndereyim. E, otuz tane A'dan altı tane A çıkarsa yirmi dört tane A yapar. Diğer tarafa atarsam eksi yirmi dört tane A gelecek. Şimdi yüz seksenden de e, yüz sekseni de diğer tarafa atarsam bize neyi verecektir arkadaşlar? Artı yüz kırk eşittir sıfır gelmesi gerekir. Şimdi burada hemen bir çarpanlarını ayıralım. Bunu nasıl ayırabiliriz? Şöyle yapalım. Eksi on dörde eksi on şeklinde ayırabiliriz. Buradaki ifademizde şöyle A'ya A diyelim. Bakın çapraz çarptığım zaman eksi ona, buradaki ifademiz ne gelecek gençler?
E, eksi on dört a topladığım zaman ortayı verdi. O zaman ifademi a eksi on dört çarpı a eksi on şeklinde yazarım. Bu ifademiz eşittir sıfır geldi. Ayrı ayrı sıfıra eşitlersem buradan a eşittir on dört. Buradan da a eşittir on geldi. Şimdi ne demişti? Ürün sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir demişti arkadaşlar. Biz buna baktığımız zaman ürün sayısına ne demiştik? A artı altı. O zaman A dediğimiz ifademizi e, yani her birine altı eklersem buradan A artı altı ya yirmi olacak bu ya da A artı altımız on altı gelecek. Şimdi şıklara baktığımız zaman şıklarda yirmi yok. O zaman buradan doğru cevabımızın B seçeneği geleceğini söyleyebiliriz. on birinci soruda i kare eşittir eksi bir ve z bir karmaşık sayı olmak üzere eşitliği veriliyor. Buna göre bu eşitliği sağlayan z sayısı kaçtır diye sorulmuş. Hemen paydadaki ifadeyi eşleniğiyle çarpalım. iki artı i ile çarpıyorum. Soldaki ifademi yazayım. üç z eksi i ifadesi eşittir diyorum. Yukarısı ne gelecektir? iki eksi on bir tane i çarpı iki artı i şeklinde gelir. Paydadaki ifademiz eşlenik oldukları için önündeki katsayıların kareleriydi. Yani ikinin karesinden dört. Burada i'nin önündeki katsayımız bir. birin karesinden bir geleceğini söyleyebiliriz. Hemen burayı çarpalım. iki ile ikiyi çarptım. Buradan dört geldi. iki ile i'yi çarpıyorum. iki i geldi. E, eksi on bir ile ikiyi çarparsam eksi yirmi iki tane i. Burası ne gelecektir? Eksi on bir tane i'nin karesi şeklinde gelecek. Bölü paydada da ne var? bir artı dörtten beş geleceğini söyleyebiliriz. Bakın burada i kare ifadesi eksi bire eşit. Önündeki ifadeyi artı yapacaktır. Yani on bir ile dördü toplarsam buradan on beş gelecek. Burada ise iki i'den yirmi ikiyi çıkartırsam eksi yirmi tane i gelecektir. Bölü paydadaki ifademiz beş geldi. Şimdi her tarafı beşe böldüğüm zaman burada on beş bölü beş üçü verecektir. yirmi bölü beş de eksi dört tane i'yi verir. Şimdi biz neyi biliyoruz? Sol tarafımız üç z eksi i geldi. Eşittir diyorum. üç eksi dört i. Şimdi bu i'yi de karşıya göndereyim gençler. Buradan ne geldi? üç z ifadesi üç. Bakın artı olarak geçtiği için eksi üç i yaptı. Her iki tarafı üçe bölersem buradan z sayısını bir eksi i olarak bulurum. Bu da doğru cevabımızın A seçeneği olacağını söyler. on ikinci ve son soruda i kare eşittir eksi bir ve m ile n birer reel sayı olmak üzere eşitliği veriliyor. Buna göre bu eşitliği sağlayan m ile n sayıları için m artı n toplamı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi gençler bakın burada şöyle yapabiliriz. Bu ifademizi buradaki ifadeyle çarpalım. Ee, yani içler dışlar çarpımı yapalım. Ne gelecek? beş artı m çarpı i ifadesi eşittir bir artı üç i çarpı n eksi i ifadesi gelecek. Şimdi burayı tek tek çarpalım. bir ile n'yi çarpıyorum n. bir ile eksi i'yi çarparsam eksi i. üç i ile n'yi çarpıyorum. üç tane ni geldi. Burada ise eksi üç tane i kare geleceğini söyleyebilirim. Şimdi burayı düzenleyelim.
Bakın i kare ifadesi eksi bire eşitti. Önündeki eksiği artı yapacak. O zaman şöyle yazalım. Ee, ne geldi buradan? N. Bakın burayı da i parantezine alayım. Ee, şimdi şurası artı olmuştu ya. Şöyle yazabiliriz. N artı üç e, artı i parantezine alırsam buradan ne gelecektir? üç n eksi bir ifadesi gelir. Sol tarafa baktığım zaman burada ise beş artı mi ifadesi var. Şimdi reel kısmın katsayısı reel kısma eşitti. O zaman n artı üç ifadesi eşittir beş gelecek. Buradan n değerini iki olarak bulurum. Şimdi n'yi yerine yazarsam üç kere ikiden altı, bir çıkarttım beş geldi. Yani bu ifademiz beş i yaptı. O zaman imajiner kısımda imajiner kısma eşitti. Yani buradan m değerini de beş olarak buldum. Bize m ile n'nin toplamını sormuştu. beş artı ikiden toplamımızın yedi geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.